Merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim, sağ olun. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Teşekkürler. Evet,
Bugün mutfakta yapıyorum yayını. Bakın mutfakta.
bugün
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, sevgili başkan yardımcımız, başkanımız. Hakan abi diyorum tabii. Özelde de ilişkimiz olduğu için. Nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkür ediyorum.
Abi kardeş ilişkimiz var. Ee, dernek muhabbeti dışında, resmiyet dışında. Hakan abiyi seviyoruz. Antalya'ya geldiğimizde her zaman ararız. O da bizi karşılar en iyi şekilde, sağ olsun.
Allah razı olsun. Biz de seni seviyoruz. Antalya Karateciler Derneği Yönetim Kurulu üyelerimiz, başkanımız, herkesin selamı var.
Çok teşekkür ederim. Aleyküm selam. Sağ olun, var olun. Nasıl gidiyor Antalya'da karantina?
başkanım olacaktı ama e, hastası olduğu için katılamadı.
Evet. Başkanımız özellikle Ali Sekçi'nin çok çok selamı var. Hastasından ve cenazesinden
Aleyküm selam. Geçmiş olsun. Acil şifalar diliyorum.
seviyoruz.
Abicim ne demek?
Evet, biz de bugün bir değişiklik yapalım dedik. Gene siyasi programlar yapılıyor. E, zamanında insanların ihtiyacı var. E, böyle coşkusunu Selçuk Balcı'yla birlikte yaşatalım dedik.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim Dilek Hanım. Çok sağ olun.
Diyoruz.
Ee, sizin aracılığınızla hem Antalya'daki Karadenizlere e, hem de bizleri izleyen herkese bu akşam seslenmiş olduk. Çünkü ben kendim e, canlı yayınları az yapıyorum. Daha çok Facebook ve YouTube'dan yapıyorum. Bizim reji masamız var. Aşağıda stüdyodayım şu an. Ama Instagram'dan da sizin gibi güzel insanları davet ettiğin zaman böyle ortak yayınla e, insanlara seslenmiş oluyoruz. Güzel oluyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Geçmiş bayramınız da mübarek olsun bu arada. Herkesin geçmiş bayramını kutluyorum. Sağ olun.
E, tabii ki sevenleriniz de özlemiştir sizi. Özellikle bu karantina sürecinde e, insanlar evinde, e, siz de konserler özlemişsinizdir mutlaka. Süreç
Ee, çok özledik konser vermeyi, e, çalıp söylemeyi, insanlarla göz göze olmayı, e, aynı şarkıya eşlik etmeyi. Ama ne yapalım? Tüm dünyayı e, sarsan bir salgın vakası oldu. Sadece Türkiye ile bizim ülkemizde sınırlı bir durum değil. E, o yüzden ben kendi şanssızlığım ya da işte e, bu nedir bu ya? Sürekli başımıza bir şey geliyor kafasına salgınla ilgili girmedim. Çünkü tüm dünyayı ilgilendiren bir konu. E, hep beraber aşacağız. İyiye doğru gidiyoruz zaten. Ee, ne diyeyim ya? Bol bol konserli, müzikli günler. El ele tutuşup halaya duracağımız, horo oynayacağımız güzel günlerimiz olsun.
İnşallah. Peki e, bu süreci değerlendirebildiniz mi? Yani böyle e, karantina sürecinde yeni bir beste oldu e, ya da bu kadar Çalışmalarını oldu mu?
Besteden ziyade şöyle bir şey. Biz Mart ayına bir albüm yetiştirmeye çalışıyorduk. Ee, bu vakayla karşılaşınca yetiştirme telaşından daha çok rahat rahat çalışmış olduk. Yani işte kliplerimiz vardı. Onların montajı bitmiş oldu. İşte albüm mix mastering e, aşaması biraz daha zaman kazanmış olduk. Çabucak e, bitirmek yerine böyle zamana yaymış olduk. Onlarla ilgilendik. İşte stüdyoya kayda girdim. Olmayan yerlere girip düzelttim. Hani üretmektense elimizdeki yayınlayacak olduğumuz malzemeyi yani tamiri, tamiriyle uğraştık. Daha elle tutulur, daha güzel bir hale getirmiş olduk. Şimdi hazırda bekletiyoruz. Gönül rahatlığıyla yayınlayacağız.
Evet. Tabii ki e, şimdi merakla da bekliyorlar sizden güzel e, şarkılar, güzel. E, ama ondan önce Hakan Bey'e söz vermek istiyorum. E, ben de biraz bahsetsin kendisi.
Tabii ki, tabii ki.
Ondan sonra sizden dinleyelim. Şöyle
Tabii ki, tabii ki. Ne demek, ne demek.
olsun.
Eyvallah.
Şimdi kardeş tekrardan merhaba.
Merhabalar Hakan abi, iyi akşamlar, sağ olasın.
Şimdi biz dernek olarak Antalya'da büyük etkinliklere, büyük faaliyetlere öncülük yapıyoruz. Gerek konserler olsun, bahar şenlikleri olsun, şenliği olsun, Hamsi Festivali, sosyal yardımlar, insanlara Ramazan'da destek oluyoruz. Bu pandemi sürecinde özellikle ki biliyorsunuz süreç daha önce hiç deneyim kaldık. Bunların hiçbirimizin bir deneyimi yoktu bile. Böyle
Bir hazırlığı yoktu, bir tecrübesi yoktu, doğrudur.
hazırlığımız yok. Ne yapacağımız, yani nasıl neler yapmamız gerekiyor. Biz de arkadaşlarla toplantı bile yapamadık. Yani sosyal medya üzerinden işte hepimiz şu an yaptığı gibi bir şeyler yapmaya çalıştık. Ee, inşallah bu süreçten önce atlatacağımızı temenni ediyorum.
İnşallah, inşallah sıkıntı yok. Atlatacağız.
Ee, bir konser bahar şenliğimizde hatta e, programımızda vardı, konserimiz vardı tekrardan yapmak istediğimiz. Fakat işte bu süreçte malum e, inşallah bir an önce seninle karşılaşmayı dileyiyoruz.
<laughs> Eyvallah. Yaparız ya. Zaten çokça çaldık. Kendi adıma söylemiyorum. Bütün e, müzik sektörü adına teşekkür ederiz. Çünkü sadece beni değil, birçok Karadenizli önemli ismi Antalya'da ağırladınız. E, zaten farklı isimler de olması gerekiyor. Biraz bazı sanatçı arkadaşlar bu konularda bencillik ediyor. Mesela bir etkinliğe çıktığı zaman başkanım seneye de gelecek miyim? Başkanım <laughs> seneye de gelecek miyim gibisinden bir söz oluyor. Ben buna karşıyım. Her sanatçı kendini birazcık özletmeli. Gittiği yere sık sık gitmemeli. En azından bir sene aralıklarla, bir, birkaç ay aralıklarla artık her ne, neyse süresi onu siz biliyorsunuz. Siz de bunu sağlıyorsunuz zaten. Her sene farklı farklı isimler geliyor. Ama biz ara verdik. Antalya'yı da özledik. En kısa zamanda pandemiden sonra buluşmaktan mutlu oluruz Hakan abi. <laughs>
İnşallah.
Evet.
Eyvallah.
Şimdi büyük bir merak ediyorlar. Ee, bize, biz de bekliyoruz merak.
Tamam.
Size de
Herkes mutfakta yemek pişirir ama ben kemençe çalacağım. <laughs> Bu arada stüdyodayım. Asya Müzik Stüdyoları var. Bizim Tonyalı Savaş abi var. Savaş Yakupoğlu. Onun mekanına geliyorum böyle. İznim de vardı şeyden dolayı. on dokuz Mayıs etkinliği için izin almıştım İstanbul'dan. O hala geçerli. O yüzden onu gösterip polis e, memur beylere, polis beylere. Ondan sonra geçiyorum şeyden. Stüdyoda o şekilde geldim bugün. Buranın mutfağını seviyorum. Kırmızı ya ortam. Kırmızı da çalayım. Ardeşen Fındıklı'ya gidelim ya. Siz de Fındıklıymışsınız zaten. Bir kıtada Lazca söylüyorum.
Evet.
Ardeşen'in eski ismi nedir? Gelirken bir muhabbeti oldu. Bir hemşerimiz e, söyledi bana Ardeşen. Unutuyorum, unuttum ismini. Eski bir ismi varmış.
Yok, Fındıklı'nın eski mi? Vice. Onu mu diyorsun?
Yok, Ardeşen. Biliyor musun?
Ardeşen'in Dutxe diye bir şey var. Tun, Tunca beldesi. Dutxe. Orayı mı diyorsun abi?
Yok, bilmiyorum. Ardeşen'in başka bir ismi varmış. Yani
Dutxe Texas. Biraz tehlikeli bir <laughs> köyümüz.
Gelir.
Hangisi?
e, Baylar yazmış, yazacaktır şimdi.
Bir yel esti pazardan sis alır Ardeşeni. Bir yel esti pazardan sis alır Ardeşeni. Sislerin arasından yiturdum atmacamı. Oy senin gözlerine kara yazılarım. Sislerin arasından yiturdum atmacamı. Oy senin gözlerine kara yazılarım. Bir kuş bir daha derken geldi vurdu ağlara. Bir kuş bir daha derken geldi vurdu ağlara. Kurban olayım seni bana veren dağlara. Oy senin gözlerine kara yazılarım. Kurban olayım seni bana veren dağlara. Oy senin gözlerine kara yazılarına. Oy Ardeşen Ardeşen ışıklıdır gerisi. Oy fındıklı fındıklı ışıklıdır gerisi. Atmacasıdır benim yüreğimin yarası. Oy senin gözlerine kara yazılarına.
Bir kuş bir daha derken geldi vurdu ağlara. Bir kuş bir daha derken geldi vurdu ağlara. Kurban olayım seni bana veren dağlara. Oy senin gözlerine kara yazlarına. Ar atmaca opço piran yazili kara. Ar atmaca opço piran yazili kara. Mututi vara hele eçona goftiora. Oy senin gözlerine kara yazılarına. Mututi vara hele eçona goftiora. Oy senin gözlerine kara yazılarına. Bir kuş bir daha derken geldi vurdu ağlara. Kurban olayım seni bana veren dağlara. Oy senin gö... E, e, e.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Gerçekten güzel de doğru laf demişiz.
Rica ederim. Ne demek? Rica ederim.
<laughs> Karadeniz müziğini, şarkıları. Ee, bunun dışında
Evet evet. Ayhan abinin şey Şahlandı Karadeniz albümünden bu. Güzel bir e, şey kasettir o. Aynı zamanda Anzerbalı türküsü de o kasette yine. Baharda filizlenur çayların yaprakları. Öyle.
Bazı, Lazca biliyor musunuz?
Lazca bilmiyorum ben. Yani e, ben Çayeli'nin hemşinlerindenim. Yani zamanında hemşinden göçmüşüz, Çayeli'ne yerleşmişiz. Şivemiz e, o yüzden Çayeli hemşin arası kalmış. Şive var bizde sadece. Ayrı bir dil yok. Ama bunu tabii e, Gürcüce'ye olsun, Lazca'ya olsun, işte Trabzon'un yüksek dağ kesimlerine konuşan, konuşulan Rumca'ya olsun bir zenginlik olarak kabul ediyorum ben. Yani bizde yok ama konuşulan dillere saygı duyuyorum. Çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Keşke bilseydim.
peki bu
Türkçe biliyorum sadece. Türkçe. <laughs>
e, bu e, hani biraz daha e, gevşemeler zaman düşünün. Bununla ilgili planlarla ilgili.
Sesiniz gidip geliyor. İyi, iyi çekmiyor şu an.
Evet. İlk konserinizi ne zaman düşünüyorsunuz?
Valla ben ne zaman düşünürsem düşüneyim. Benim düşünmem olmaz ki. <laughs> Yani çünkü konserler hani insanlar şöyle diyor. Mesela bir ilde konser vereceğimizi biz yayınlıyoruz. Örneğin atıyorum işte Alanya'da konserimiz var.
İşte Alanya'ya kadar gelmişken Manavgat'a da uğra. Sanki bu bizim isteğimizde olan bir şeymiş gibi. Öyle bir durum yok. Yani bunun için bir organizasyon yapılması gerekiyor. Davet edilmemiz gerekiyor. Çünkü biletli konser bizim yapabileceğimiz şeyler belli başlı yerler işte. Daha çok hiç şimdiye kadar gidilmemiş yerleri tercih ediyoruz. Masrafınızı, masrafını kendimiz üstlenip işte doğuya olsun ya da işte büyük şehirlerde olsun bu rahatça kapı biletli konserlere girilebiliyor. Ama diğer bütün yerler davetle alakalı bir durum yani. Biz çağrılalım ki gidelim. O yüzden şu tarihte şuradayız diyeceğim bir organizasyonum yok, kendi organizasyonum. Ama böyle bir davet olursa, böyle bir teklif olursa neden olmaz?
Evet. Evet.
Planda, takvimde öyle bir şey yok. Müzisyenler için bu açıdan çok kötü bir zaman. Yani sadece e, kendimi ya da orkestramdan bahsetmiyorum. İşte bar programı yapan, kafelerde çalan müzisyenler var. Günde cüzi rakamlara çalıp geçimini bu işten sağlayan. Bunlar için de çok kötü bir durum. Hiçbiri bu süreçte para kazanamadı. Bunlar için bir yardım paketi bile açıklanmadı mesela yani. Yani ne bileyim, sanki böyle bir sektör yokmuş gibi davranılıyor bazen. Müzik için en acı olan durum bu. Yani sadece eğlendiren, insanları hüzünlendiren. Ama bu insanlar faturasını nasıl ödüyor? Elektriğini nasıl ödüyor? Kirasını nasıl ödüyor? Doğalgazını nasıl ödüyor? Bunları çok fazla düşünen olduğunu sanmıyorum ben. Kendilerinden başka yok yani. Kendi müzisyenlerden başka yok. Öyle düşünüyorum. Haksız mıyım Hakan abi?
Besteleri yazarken nereden ilham aldığınızı da merak ediyorum. Ondan önce
Olur. Belki daha dinleyelim.
var mı Hakan Bey sizin özel isteğiniz? <laughs>
Özel Selçuk Balcı'nın seviyor dediğini, hatta biraz oradan yazdım. Ee, Eğerenler mi? Eğerenler, evet.
Herenleri çok her programda çalıyoruz abi ya. Karadeniz yapalım bugün. Hazır Karadeniz Derneği de bağlanmışken. Herenler değiş. Onu Musa Eroğlu Dede'yle beraber yapacağız. Klibini çektik. Yayınlayacağız onu.
O zaman ne diyelim?
Ee, bekliyoruz. Dağların karı yetmez yapalım.
Ağların karı olabilir.
<laughs> Eyvallah. Gün doğdu doğmasaydı, hiçbir dert olmasaydı, oturup ağlamazdım, yüreğim dolmasaydı. Oturup ağlamazdım, yüreğim dolmasaydı. Dertliyim, derdim bitmez, başımdan duman gitmez. Bu yanan yüreğime dağların karı yetmez. Bu yanan yüreğime dağların karı yetmez, dağların karı yetmez. Yar bakmadı yüzüme, gönül bağlarım diye. Gözyaşımı sakladım, sonra ağladım diye. Gözyaşımı sakladım, sonra ağlarım diye. Sevdalığın acısı kimi yakar bilinmez. Şu yalancı dünyadan gidenler geri dönmez. Şu yalancı dünyadan gidenler geri dönmez. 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 Gidenler geri dönmez.
Biz Feneri, deniz üstünde feneri, o tabii
Deniz üstünde fener.
<laughs> Kaset doldurmayırık. Şey dedi ya, bizim Trabzonlu bir abiyle böyle program yapıyorduk. Dedi ki kaset doldurmayırık ha. <laughs> Evet, şimdi onun gibi oldu. Bir tane de hareketli yaparız ya en son.
yani hareket ya.
Hareketli yaparız en son ama Deniz
Evet evet.
Deniz üstünde fener.
üstünde feneri de çok var. Ne yapalım söyle.
Deniz üstünde fener, bir yanar bir de söner. Bu gaybana sevdalık ne yana olsa döner. Bu gaybana sevdalık kırk tarafa da döner. Gel kaçalım sevdum dağların arkasından, yandım da öleceğim bu yürek yarasından. Gel kaçalım sevdum dağların arkasından, yandım da öleceğim bu yürek yarasından. Hey.
Duman gelir dereden, kapatır dağı taşı. Duman gelir dereden, kapatır dağı taşı. Sevduğumun yüzünden durmaz gözümün yaşı. Sevduğumun yüzünden durmaz gözümün yaşı. Gel kaçalım sevdum dağların arkasından. Yandım da öleceğim bu yürek yarasından. Gel kaçalım sevdum dağların arkasından. Yandım da öleceğim bu yürek yarasından. Oğlum.
Evet. E, bestelerinizde neyden ilham alıyorsunuz?
İnan şey anlamadım. <laughs> İnanmadım diyecektim. <laughs> Anlamadım.
İlham ne alıyorsunuz?
İlhamı nereden alıyorum? Ya öyle belli başlı bir şey yok ama tabii ki yaşanmışlık da çok klasik olacak ama yani duygu birikimi şimdiye kadar e, hayat içerisinde herkesin geçirdiği belli başlı e, durumlar, olayların hepsinin toplamı oluyor yani. Ya herkesin ayrı bir yeteneği var. Nasıl resim çizen e, duygularını biriktirip o kağıda nasıl döküyorsa ya da işte e, marangozhanesinde bir zanaatkar nasıl ahşaba şekil verebiliyorsa onun gibi bir şey yani. Dinlemek gibi yani şarkı üretmek, söylemek de aslında güzel bir şarkıyı dinlemek gibi. Çok fazla değişen bir şey yok. Ben bu şekilde yansıtıyorum.
Bu ara e, Bey'le
Şimdi bir şey eklemek istiyorum. Selçuk Balcı'nın e, repertuarında daha hiç yayınlamadığı bir sürü şarkıları var. Bahsederim. Daha hiç gün yüzüne çıkarmadı. Doğru mudur?
Doğrudur, doğrudur. Ya yeni e, şarkılar da var. Şimdi yayınlayacağız zaten albümle beraber. Onları mı kastediyorsun abi yoksa?
Evet, onlara bak bahsediyorum.
Onlar güzel. <laughs> Gelecek.
Ne zaman gelecek?
Ya bir ay içerisinde ben şey yapmayı düşünüyorum. Yayınlamayı düşünüyorum. İçerisinde Deniz Küçükakyüz var. Kafa şarkım onun eseri. Yine Oflu, Trabzon Oflu, hem bestekar hem yorumcu hem söz yazarı bir arkadaşımız. Ee, hem güzel eserler üretiyor hem de kendi de güzel söylüyor. Ondan bir tane şarkı aldım. Kırmadı sağ olsun. Verdi bana. Birinci şarkım o. Yüreğimde bir umut, düşersin hayalıma. Senden ayrılık kaldı yarım benim payıma. Güzel bir şarkı. Birincisi o. İkincisi hareketli. Tulumcu Lidu Lidu diye. O da yine Ayhan Alptekin'le Ceyhun Şişmanoğlu'nun eseri. Diğerleri var işte. Anonim eserler var. Bendeniz'de bir gemi var. Samistal Yaylası var. Yine kendi bestelerim var. Tulumla, kemençeyle karışık. Yani diğer albümleri aratmayacağını düşünüyorum Hakan abi. Bakalım.
Merakla bekliyoruz.
Da bekliyoruz.
Eyvallah. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Orada biz tabii finale doğru da yaklaşırken World Medya ve Akdeniz e, Karadeniz Derneği olarak düzenlediğimiz hani e, müzik ziyaretinde sağ yönetimlerinden e, Furkan Bey de bizlerle birlikte. İsterseniz Furkan Bey de bir selam versin. E, çok güzel haberlerle gündeme taşıyacak.
Merhabalar.
Sultan Bey selamlar, sevgiler. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Bu arada sesiniz kesik kesik geliyor. O taraftan bana. Yani boşlukları ben kendi kafamda dolduruyorum. Öyle. Doğru duymuş gibi yapıyorum yani. <laughs> Sürçülisan edersem kusura bakmayın ya da yanlış anlarsam yani.
Estağfurullah. Beğenerek, izleyerek, sizi beğenerek takip ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Biz de Antalya Karadenizliler Derneği olarak e, bir nevi Akdeniz'de Karadeniz kültürünü yaşatıyoruz. Sizin gibi de sanatçılarımızla da e, bu buluşmayı gerçekleştirdiğimizden dolayı e, izleyicilerimiz de çok memnun bu süreçte.
Eyvallah. Teşekkürler.
E, ben de Trabzonluyum.
Eyvallah.
E, ailemle Trabzon'dan akrabalarımızla da haber verdik.
Selam olsun.
Severek şu an sizleri takip ediyorlar.
Eyvallah.
Buradan bir selam gönderebilirsek onlara çok sevinirim.
Hepsine selam olsun. Tüm Trabzon'a, e, bizi dinleyen, takip eden, dernek yönetimimizin, Sultan Bey'in akrabalarına, eşine, dostuna, herkesi buradan kucaklıyoruz. Toroslardan Caniklere, Kaçkarlara, Zigana'ya diyoruz ya. Bu akşam.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Evet, doğru da yaklaşırken Hakan Bey, sizin eklemek istedikleriniz var mı?
Rica ederim.
En son herhalde hareketli bir müzikle final yapacağız.
Ha bir tane, evet evet onunla vedalaşırız diye zaten planlamıştık. <laughs>
Evet.
Kardeşim ben sana çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi, ne demek?
Bize katıldığın için, günlerde bu süreçte bizleri yalnız bırakmadığın için sonsuz teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Çok sağ olasın. Ne demek? Ben teşekkür ederim. Davet ettiğiniz için.
Bizi izleyen e, dernek yöneticilerimize, hemşerilerimize, Trabzonsporlu taraftar grupları var. Onlara, Sürmene Gençlik Derneği'ne e, saygılarımızı, selamlarımızı sunuyoruz.
O süper. Hepsine selam olsun.
Sosyal olarak da sosyal mesafeye uymaya devam edelim e, diliyoruz. Derneğimizin mesajıdır.
Bu süreci hep birlikte dikkatlice atlatmayı temenni umut ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Eyvallah. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim. Herkese sağlık dolu nice mutlu günler diliyorum. Önümüz aydınlık, daha güzel olacak umarım.
Tamam.
E, Selçuk Bey, bir hatıra fotoğraf almak istiyoruz.
Ee,
Tabii ki.
biraz daha şöyle.
Şöyle.
Teşekkürler.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, e, şimdi güzel bir final yapalım o zaman, hareketli bir müzikle.
Rica ederim ya. Ne demek? Olur. Terledi yanakların yar çıkar mendilini. Terledi yanakların kız çıkar mendilini. Bana sevgilim dedin yiyeyim o dilini. Bana sevgilim dedin yiyeyim o dilini. Cilveli boylarını kız anamı donattı. Elbette nazlanırsın sevdalıların arttı. Attım elden taşımı vurdum arkadaşımı. Attım elden taşımı vurdum arkadaşımı. Evvel seni severdim şimdi kız kardeşim. Ayıp bir söz, ben yazmadım ama. Evvel seni severdim şimdi kız kardeşim. Cilveli boylarını kız anamı donattı. Elbette nazlanırsın sevdalıların arttı. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Akşamlar.
İyi akşamlar.
Rica ederim. İyi akşamlar. Sağ olun. Görüşürüz.
Evet değerli izleyenler, yine bu tarz e, programlarımız devam edecek. Yine e, sizlere moral olsun diye sanatçılarımızı almaya devam edeceğiz. E, programın tekrarını da e, World T V YouTube kanalından da izleyebilirsiniz. World T V Antalya yazınca çıkıyor. E, bu konuda e, Karadenizler Derneğimize e, Sayın başta Halis Ekşi olmak üzere Sayın Hakan Küçükali, Sayın Furkan Bey olsun, e, tüm yönetim kuruluna e, ve tüm üyelerine de teşekkür ediyoruz. Bugün e, bizleri de yalnız bırakmadıkları için e, ve bir sonraki programlarda buluşmak dileğiyle diyoruz. Hakan Bey, siz de e, evet.
Biz de işte biz de görüşmek üzere. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
İnşallah en yakın zamanda başka bir
Etme seven
Tekrar bir programda yine
Karadeniz programı.
kalbimi, gidersen sevgilim yaşayamam.
birlikte olacağız.
Ne olur terk etme seven kalbimi, gidersen sevgilim yaşayamam.